Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar daha yeni demin çıldırıyordum. Mortis çıktı, görüyorsunuz. İki rütbe oldu hatta. İki buçuk gibi. Şimdi arkadaşlar başlayalım maça.
Have much fear, Mortis is here.
İnşallah pro olacağız bu oyunda. Mortis de iyiymiş arkadaşlar. İki oynadım.
I am a creature of the night.
Arkadaşlar o kadar güzel ki, çok güzel. Bir de ultisiyle can dolduruyor arkadaşlar. Bayağı güzel. Ben çok sevdim.
I am a creature of the night.
Gördüğünüz gibi. Tamam, öldürdük. sekiz bit buradan yolladı ama ne yaptığı belli değil. Arkadaşlar bu arada bayağı canım az kaldı. Vuracak kesin. Kaç kaç kaç. Kaçmalıyım arkadaşlar. Tamam. Ömer inşallah halleder. Tamam, ben bunu hallettim.
To my fitness.
Arkadaşlar ultiyi basamadım.
I am a creature of the night.
Orada hemen ultiyi basalım çünkü bizimkiler dayanamıyor. Evet, öldük biz. Hızlıca koşalım arkadaşlar. Çabuk çabuk çabuk. Kimdi? Evet, öldük biz. Evet, yendiler arkadaşlar. Ben bu videoda hep Mortis oynayacağım arkadaşlar. Çünkü biraz rütbe kasalım.
The gift of darkness.
Arkadaşlar beş like gelirse daha çok kapışma videoları gelecek. Haberiniz olsun.
I bring you the
Hızlıca başlayalım. Bir de abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Mortis, bringer of doom.
Bu arada Jackie varmış arkadaşlar. Öldük. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz noob oynuyor olabilirim ama daha yeni çıktığı için noob oynuyorum arkadaşlar. Normalde iyi oynayacağım.
Arkadaşlar bir şey bana çok fena vuruyor ama bulamadım valla. Arkadaşlar ultiyi canın azaldığında mı kullanacağız? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Çünkü ilk defa çıktı ve ilk defa oynuyorum. Can dolduruyor, bayağı da güzel aslında ama ben oynayamadım. İnşallah herkese Supercell verir arkadaşlar. Ulti, ulti de olmadı arkadaşlar ya. Ultinin can basması çok güzel olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı hasar veriyor. Kaçması da iyi. Hadi be. Tamam arkadaşlar, bu turu yendik. Yıldız oyuncu olmuşuz arkadaşlar. Arkadaşlar görüşmek üzere.
Like a Hellcat.